Konuşmalar için teşekkür ediyorum. Yine siyasi şahsım olarak Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesi vasfımla sizlere hitap. Evet. Yeniden köklerinden yeşerdiği düğümlerdir. Bugün de Kozan'daki toyumuz aynı havayla, aynı kardeşlik ruhuyla geçiyor. Bunu sağlayan tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Salonumuzda hazır bulunan belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, misafir ilçe başkanlarımız, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, ocak başkanlarımız.
Sayın Divan, Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın MYK üyelerim, Sayın AK Parti İlçe Başkanım Yusuf Bilgili ve Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanlarım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Ülkü Ocakları İl Başkanım ve İlçe Ocak Başkanım, sivil toplum kuruluşları, oda başkanları ve yöneticilerimiz, Kozan'ımızın kıymetli muhtarları, AK Parti ve MHP meclis üyelerimiz, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Milliyetçi Hareket Partisi Kozan İlçe Başkanlığı 14. Olağan Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada kongremizi şölen havasında geçirmek üzere toplanmış bulunmaktayız. Başbuğumuz, kurucu liderimiz Alparslan Türkeş, vatanımız için şehit düşen kardeşlerimiz, ülkücü şehitlerimiz ve bizim için yeri doldurulamayacak bir değer olan merhum Nihat Atlı Başkanımızı rahmet, minnetle anıyor. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyorum. Şimdi önümüzde bir yerel seçim var. Allah nasip ederse Cumhur İttifakı bileşenleri olarak ve Cumhur İttifakı'nın ruhuna uygun bir şekilde çalışmalarımızı yaparak Kozan Kalesi'ne 3 hilali hep birlikte dikeceğiz. Rahmetli ilçe başkanımız Nihat Atlı'nın hayali olan Kozan Belediye Başkanlığı mazbatasını da alıp kabrini ziyaret edip dualarla yad edeceğiz.
Hemşerilerimizin desteğiyle hasret kalınan hizmetlere Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda alarak yeniden MHP'nin üretken ve çalışkan belediyeciliğini halkımıza kavuşturacağız. Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin 1000 ilçe, 100 il ile ilgili hükümete sunmuş olduğu projeye Kozan ilçesi olarak siyasi partiler ve sivil toplum kuruluşları ile ittifak içerisinde tam destek olduğumuzda bildirmek istiyorum. Kıymetli dava arkadaşlarım, Kozanlı hemşehrilerim, şunu açıkça söylemek istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kapısı partili partisiz herkese sonuna kadar açıktır. Ve Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Teşkilatı Kozan halkının emrindedir. Kıymetli dava arkadaşlarım, sevgili Kozanlı hemşehrilerim, partili partisiz uzaktan yakından olan kongremize iştirak eden tüm dostlarımıza teşekkür eder, saygılar sunarım. Konuşmamın sonunda şunu belirtmek istiyorum ki bizlere bu görevi layık gören başta Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi, Adana İl Başkanım Sayın Yusuf Kanlı Bey ve partimizin her kademesinde görev alan tüm dava arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Bu arada İYİ Parti İlçe Başkanım Veysel Sırkıntı da burada. Hoş geldin diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet, adayımız Şerif Köşeli'ye konuşmalar için teşekkür ediyorum. Yine siyasi şahsım olarak Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesi vasfımla sizlere hitap. Evet. Yeniden köklerinden yeşerdiği düğümlerdir. Bugün de Kozan'daki toyumuz aynı havayla, aynı kardeşlik ruhuyla geçiyor. Bunu sağlayan tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Salonumuzda hazır bulunan belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, misafir ilçe başkanlarımız, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, ocak başkanlarımız.
Konuşmalarıma başlamadan önce kadim dost, kıymetli abim, ülkü ve dava arkadaşım Nihat Atlı'ya rahmet ve minnetle anmadan sözlerimi başlamak istemiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Ülkücü Hareket'e çocukluk yıllarından bu yana çok kıymetli hizmetlerde bulunmuş. Bugüne kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Ülkücü Hareketi için her türlü fedakarlık yapmış ve hiçbir zaman içinde fedakarlıktan çekinmeyen benim de kıymetli ağabeyim, Nihat Atlı ağabeyimi tekrardan rahmet ve minnetle anıyorum. Rabbim mekanını cennet eylesin diyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun diyorum. Kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi 14.sünü yapmakta olduğumuz Kozan İlçe Kongremiz ile birlikte şu an ilçelerle ilgili en son konuşmamı burada tamamlamış olacağım. Adana'daki Mersin ve bütün ilçelerimizin kongrelerini tamamlamış oluyoruz. İnşallah uygun olan en kısa zamanda da il kongremizi yapıp akabinde de büyük kurultaya gitmeyle ilgili çalışmalarımızı yapıp bu konuda da inşallah güzel bir şekilde yol alacağız. Bu kurultaylarla birlikte bildiğiniz gibi teşkilatlarımız yenileniyor, daha diri, daha güçlü bir hale getiriliyor. Eksiklikler tamamlanıyor, yorulanlar kenara geçiyor. Genç, dinamik yeni arkadaşlarımız, enerjiyle dolu arkadaşlarımızı alıyoruz. Daha sonra da bu kongrelerimizi tamamlamanın akabinde önümüze önemli düşen görevi de yerine getirmek için yola çıkacağız. Nedir bu? 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerle ilgili çalışmalardır. Bildiğiniz gibi bu kadrolarla birlikte önümüzdeki dönemde Adana'da 15 ilçe belediye başkanlığımız ve bir büyükşehir belediye başkanlığımızın tamamının kazanılması noktasında inanç, azim ve kararlılıkla yola çıkmış bulunmaktayız. İnşallah bunların tamamını alacağız. Genel Başkanımızın ifadesiyle Allah izin verirse bunların alayına talibiz, alayına alacağız diyorum. Kıymetli dava arkadaşlarım, Kozan'ın merak ettiği belediye başkanlığı ile ilgili bir konu var. Değinmeden de geçmek istemiyorum. Bildiğiniz gibi konuyla bütün Türkiye'deki belediye başkanlıkları ile ilgili kıymetli Cumhurbaşkanımız ve Sayın Genel Başkanımız prensipler konusunda görüşecekler. Bu konuyla ilgili almış oldukları kararlara göre hareket edeceğiz. Net olan bir şey, Cumhur İttifakı'nın adayı çıkacak. Biz de Cumhur İttifakı olaraktan önümüzde yapılacak seçimlerde Kozan'da kim aday olursa olsun herhangi bir şekilde bir hise kapılmadan, herhangi bir şekilde fitneye, yok ben olmadım o oldu veyahut da o onun arkadaşıydı, bu bunun arkadaşıydı diyerekten ülkücüne yakışmayacak düşünce, hareket ve tavırlara girmeden inşallah Kozan Belediye Başkanlığı'nı Cumhur İttifakı olarak alacağız. Bundan inanıyorum. Rabbim gönlümüze göre versin diyorum. Kozan'ın haricindeki diğer yerlerle de ilgili aynı söylediğim prensiplerde bir karar alınacak. Bundan dolayı da gerek AK Parti veya Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı fark etmez, etrafında toplanacağız. Bizim partimizde adaylık olduktan sonra da yine de aday arkadaşlar da, yarışan arkadaşlar da birbirlerine gönül koymadan ülkücü ise, dava adamı ise seçimlerde birlik beraberlik içerisinde Kozan Belediye Başkanlığı önceki dönem almıştık, bizimdi. Manen de bizim şu an öyle kabul ediyoruz çünkü. Rahmetliyle almıştık. Bu dönem inşallah Cumhur İttifakı olarak da alacağız. Gönlünüzü ferah tutun arkadaşlar. Allah gönlünüze göre verecek. Buna inanıyorum. Buna canı gönülden katılıyorum. Bildiğiniz gibi bu çalışmalarla ilgili, yerel yönetimlerle ilgili genel merkezimizin 2024'e doğru diğer diğer Anadolu temasıyla ilgili çalışmalar var.